Merhaba MedyaTava T V izleyicileri. iki bin yirmi ikinin son günlerinde Türk televizyonlarında çok değişik bir diziyle karşı karşıya kaldık. Türkiye'nin ilk distopik dizisi olarak da literatüre girdi bu dizi. Sıcak Kafa dizisinden bahsediyorum tabii ki de. Hem oyuncuları, oyunculukları açısından hem de çekim teknikleri açısından oldukça başarılı ve çok konuşulan bu dizinin hikayesinin sahibi değerli yazar Afşin Kum yayınımızda. Hoş geldiniz Afşin Bey.
Hoş bulduk.
Hemen e, ilk sorum tabii ki de bu e, roman e, yolculuğu nasıl başladı, hangi tarihte yayımlandı? Sizden öğrenerek başlayalım.
E, roman iki bin on altıda yayınlandı. iki bin on altı Kasım'da. E, ama iki bin ondan beri başlayan bir çalışma söz konusu. iki bin on dörtte falan yazmaya başladım. İki sene sürdü. iki bin on altıda çıktı.
İki yıllık bir çalışma sonucu. Peki şunu e, sormak istiyorum.
Evet.
Yani e, distopik bir İstanbul'dan bahsediyoruz. Daha önce bunun örneklerini e, birçok dizide, filmde gördük tabii ki ama New York'ta gördük, Londra'da gördük, belki Tokyo için gördük ama İstanbul'un e, gelecekteki bu karanlık halini, olabilecek bu senaryoyu daha önce görmemiştik. E, nereden aklınıza geldi sorusu ne kadar doğru, o, şu an emin olamadım ama e, bunu özellikle sormak istedim. Çünkü bir pandemi süreci atlattık ve biz e, sizin romanınızda da e, ve tabii ki dizide de e, bir salgın e, sonucunda İstanbul'un, daha doğrusu ülkemizin geldiği noktayı görüyoruz. E, çıkış noktası neydi sizin için bu konunun?
Ee, yani nereden aklıma geldi sorusuyla çokça karşılaşıyorum. Tam olarak bir cevabı yok yani böyle bir hani aklımda belirdi gibi ama e, o dönem ilgilendiğim şeyleri düşündüğümde e, bir ilham kaynağı tabii ki çok bariz e, zombi filmleri, yani zombi felaketi senaryoları. Bir diğer ilham kaynağı da e, Richard Dawkins'in popülerleştirdiği memetik teorisi. Aslında hani internet çağında internet memlerinden bahsedilir. Çok e, duyduğumuz bir tabir. Yani o da insanların birbirine göndermesi, anlatması sonucu böyle kopyalanan e, küçük hikayeler, bilgi birimleri e, diyebileceğimiz şeyler. Bu ikisinin bir araya gelmiş hali gibi aslında sıcak kafa. Yani bunun bir hastalık olarak tahayyül edilmesi ve insanların birbirine e, fiziksel mikroplar değil de e, fik-, fikirsel mikroplar bulaştırması e, fikri üzerine kurulu. E, ve hani onu bulduktan sonra da bunun çok zengin çağrışımları, açılımları olabileceğini fark ettim ve e, E, hikaye yavaş yavaş oluştu. Yazma şevki verdi bana. iki bin on altıda da bitti.
Pandemi patladıktan sonra şöyle bir düşünceniz oldu mu? İşte benim yazdığım şey buydu, işte benim aklıma gelmişti gibi bir e, kendi kendinize geçirdiniz mi aklınızdan?
Yani hiç aklımın ucundan geçmezdi böyle bir şeyin gerçek olacağı. Yani, e, tamamen büyük bir rastlantı söz konusu. Pandemi gerçek bir salgın, yani virüs salgını ve yani ufak tefek salgınlar oluyordu da böyle hayatı alt üst eden bir şey. Ee, tahmin etmiştim diyemeyeceğim. Ama tahmin ettiğim, yani tamamen akıl yürütmeyle, e, böyle bir salgının hayatı nasıl değiştirebileceğine dair bazı şeyleri doğru tahmin ettiğimi gördüm. O da, e, hoşuma gitti. İşte insanların büyük bir yalnızlık içine düşmesi, işte temassız alışveriş biçimleri veya işte plexiglass levhalarla mekanların örtülmesi falan, onlar hep romanda geçen şeyler ve gerçek oldular yani tuhaf bir şekilde.
Şimdi spoiler vermek tabii ki istemiyorum ama şunu da sormadan geçemeyeceğim. E, hikayenin temelinde aslında abuk subuk konuşan insanların birbirini hasta ettiği düşüncesi yatıyor. Yani e, ben böyle algıladım e, ve buradan da bir e, o abuk subukluktan gelen bir abuklama durumu söz konusu hikayenizde. E, böyle düşündünüz mü? Gerçekten insanlar e, konuşarak birbirlerini hasta edebilirler mi? Ve bunun da bir araştırması da yapılmış aslında dünyada da. E, kötü kelimeleri mesela kullanarak e, hazırlanan haberler ve e, yayınların çok daha fazla izlendiği ve paylaşıldığı da ortada. E, böyle bir düşünceniz var mıydı? Çok konuşulan, çok gereksiz konuşulan konuların insanları hasta eder düşüncesi.
Yani, e, evet, o bizim gerçek hayatta gördüğümüz, yaşadığımız bir şey aslında. Yani, e, bir fikrin, düşüncenin, konuşmanın başka bir insana geçmesi için akıllı, mantıklı olması gerekmiyor. Hatta çoğu zaman, e, en saçma fikirler daha hızlı yayılıyor ve, veya işte teoriler. E, bu hani tabii bu hani neye tekabül eder, çağrışımları nedir sorularına cevap vermekten çekiniyorum genellikle. Çünkü o aslında okuyucunun alanına, e, müdahale etmek gibi oluyor. Ama, e, elbette benim için bu hikayenin heyecan verici tarafı gerçek hayatta yaşadığımız bir şey olması.
Doğru. Siz iki bin
Farklı bir düzlemde de olsa. Hı hı.
Evet, iki bin on altı yılında roman yayımlandı. Peki sizin dizi yapma fikri nasıl ortaya çıktı? Mert Baykal'la buluşmanız, bu işin projelendirmesi, bu yolculuğu da bize anlatabilir misiniz?
Yani o yolculuk aslında Mert Baykal'ın yolculuğu. Yani benden çok bana ulaştı bir şekilde. Hani buluştuk, defalarca konuştuk. İşte hatta o zamanlar, e, kendi sıcak kafa kopyasını böyle beyaz kağıtla kaplamıştı, sağdan soldan ne okuduğu görünmesin diye. Yani büyük bir tutkuyla bu işe sarıldı. Ee, işte tasarlanma aşamasında görüş alışverişleri falan oldu ama ondan sonra senaryo yazımı tamamen onun organizasyonu içinde o ekip tarafından yapıldı. Çok, yani kitapta çok sadık olmayan bir uyarlama yapma niyetini baştan söylemişti. Ee, ben de onun üzerine hani işi ona bıraktım ve de e, epey de bir zaman aldı gördüğüm kadarıyla. Ben hani bir sene önce falan bekliyordum neredeyse.
Şimdi şöyle de bir durum var. Filmi, yani diziyi izlediğimizde çok tipik tabirle işte Hollywood'da gördüğümüz renk skalası, Hollywood'da gördüğümüz kadrajlar vesaire, bunların hepsini görebiliyoruz ki keza zaten Mert Baykal bu konuda çok başarılı bir isim. E, fakat Netflix dizilerindeki e, özellikle Dark dizisindeki o e, renk skalasını çok fark ediyoruz dizide. Araştırmama göre de zaten Dark dizisinin ekibiyle çalışılmış herhalde. Bu konu hakkında bilginiz var mı?
Ee, yani evet, renk düzeltme e, işini Dark dizisinin e, de de aynı işi yapan kişi üstlenmiş, o ekip üstlenmiş ama tabii ayrıntısını çok fazla bilemiyorum.
Doğru. Ee, tabii şunu söylemek isterim. Şimdi e, çok ses getiren bir dizi oldu. Muhtemelen de e, çok daha fazla konuşulacağı benziyor. Dizi çünkü yeni keşfedilmeye başlandı. E, fakat daha önce edebiyat literatüründe e, sanırım yayımlandıktan bir yıl sonra, yani iki bin on yedide e, Türk sinemasına ve edebiyatına önemli katkıları olan bir Türk yazar Giovanni Scognamiglio'nun e, onuruna verilen bir Gio ödüllerinde en iyi roman ödülü de almış bu dizi. E, bu e, bu roman, özür dilerim. E, bize bu e, ödülden de bahsedebilir misiniz? Ne zaman oldu?
Tabii, e, yani o FABİSAD, e, Fantazya ve Bilim Kurgu Sanatları Derneği'nin verdiği bir e, ödül, FABİSAD kısaltması. E, üçüncü veya dördüncü ödüllerde, iki yılda bir veriliyor normalde. Yani Türkiye'de o kadar sık bilim kurgu ve fantastik e, edebiyat ürünü çıkmadığı için olsa gerek iki yıllık bir dönemde veriyor. Dolayısıyla hani son iki yılın en iyi bilim kurgu fantastik romanı ödülü olarak görmek lazım. E, Giovanni Scognamiglio da e, bu türler üzerine çok araştırmalar yapmış, kitapları olan, hatta Fantastik Türk Sineması e, ansiklopedisi gibi bir eseri de var. Ansiklopedi değil de adı ama arkadaki kitaplıkta duruyor. E, dolayısıyla onun adına verilen bir ödülü almak da büyük onur.
Evet, e, tekrar tebrik ederiz tabii biz de buradan bu ödülün sahibi olarak sizi.
Sağ olun.
E, şunu da sormak istiyorum. Şimdi gelecekte ülkemizin gerçekten e, böyle bir e, durumda olacağını düşünüyor musunuz? Aslında ülkemizin değil de dünyanın diye sorsam çok daha doğru olacak herhalde. E, çünkü böyle her şey e, yok olmuş, insanlar köşeye çekilmiş, evlerinden çıkamıyorlar. E, bu biraz e, zaten özellikle pandemiden sonra bizi çok korkutan ve e, acaba böyle mi olacak dediğimiz bir düşünce yapısı. Siz de aynı fikirde misiniz ve bundan sonra da romanlarınızda e, bu tarz yaklaşımlar olacak mı? Fantastik bilim kurgu yaklaşımlarını sormak isterim.
Ee, önce sondan başlayayım. iki bin yirmide çıkan bir romanım daha var, Kübra. Ee, o e, bambaşka bir hikaye ama e, çok temel izlek olarak aslında Sıcak Kafa'yı sürdüren bir bağlantısı olan bir hikaye. Dolayısıyla o da bir bilim kurgu kaba hatlarıyla. Ee, ve birkaç tane daha aslında bu yoldan gidecek e, hikaye var aklımda. Dolayısıyla hani böyle bir bilim kurgu yazarı e, etiketini öyle gönülden benimsediğimi söyleyemeyeceğim ama e, elim bir şekilde oraya kayıyor. Yani o e, onları anlatmak bana daha eğlenceli geliyor. Dolayısıyla bir süre devam edecek gibi görünüyor. Ve bilim kurgu için hani tabii gelecekten veya e, şimdikinden farklı bir gerçeklikten bahseden bir e, tür denir ama bir yandan da bütün verileri bugünden alır. Yani dolayısıyla aslında bugünün bir yorumu olarak da görülebilir. En azından ben öyle e, görüyorum ve kendi yazdıklarımı da e, geleceğe dair öngörüler değil, bugünün yorumlanması e, şeklinde e, anlaşılması veya öyle yorumlanması hoşuma gidiyor genel olarak. E, dolayısıyla e, dünya hani böyle bir yere gider mi? Dünya çok saçma bir yere gidiyor. Orası kesin. Yani özellikle internet ve sosyal medya çok bambaşka bir ortam yarattı. Yani gerçekliğin, doğrunun, değerinin ortadan kalktığı, kimsenin gerçekte ne olup bittiğini önemsemediği, haberlerle, yani kurmacayla e, gerçek olanın arasındaki ayrımın kaybolduğu, haberlerle e, filmlerin arasındaki ayrımın kaybolduğu bir, bir çağ yaşıyoruz ve tam gaz saçmalaşmaya doğru da gidiyoruz. Yani bu e, nereye varacak göreceğiz yani ama tam bu çağa özgü bir yorum da içerdiğini e, düşünmesini isterim okurların.
Evet, e, çok doğru ifade ettiniz. E, hemen şeyi sorayım o zaman. Kübra romanınız acaba e, Sıcak Kafa'nın devamı olacak nitelikte mi? Mesela biz de onu yine ekranlarda görebilecek miyiz Sıcak Kafa'nın devamı olarak? Yoksa Sıcak Kafa e, sekizden sonra da devam edebilecek bir seri diziye bağlanabilir mi?
Şimdi Kübra Sıcak Kafa'nın devamı değil. Ee, bir ancak böyle ikisini arka arkaya okuyanların fark ettiği bir ortak izlek var sadece. Yoksa e, ortam, karakterler, hikaye tamamen bambaşka, farklı. Onun da e, uyarlanması ihtimali var ama onun için bir şey söylemek için henüz erken. E, Sıcak Kafa romanı e, bitiyor. Yani kitabın sonunda bir finale bağlanıyor ve oradan pek devam edecek gibi bir şekilde de bitmiyor. Ama dizi öyle olmayacak. Çünkü dizinin finali farklı ve o birkaç sezon devam edecek şekilde yazıldı, düşünüldü. Ee, tabii yani sonuçta Netflix'in kararı, göreceğiz onu. Ee,
Yani burada aslında sizden dizinin devam edeceğinin e, tüyosunu aldık, doğru mu?
yani e, o konuda emin değilim, bilmiyorum ama yani diziyi izleyenler de fark edeceklerdir. Dizi bir e, sonuçlanmayla bitmiyor. Yani ikinci sezona çengel atarak bitiyor. Cliffhanger denen, hani daha da asılı kalan bir durumda bitiyor. E, dolayısıyla e, ikinci sezon düşünülerek yazılmış bir e, dizi. Göreceğiz olacak.
Evet, e, umarı, umuyoruz ki öyle olur çünkü gerçekten sevdik Sıcak Kafayı. Kaleminize sağlık Afşin Bey, çok teşekkür ediyorum yayın konuğumuz olduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Hoşça kalın. Teşekkürler.
Hoşça kalın. MedyaTava T V izleyicileri gündeme dair merak ettiğiniz soruları programımızda cevaplayabilirsiniz. Görüşmek üzere.